Canlarım benim selamlar, nasılsınız? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bugün ne yapacağız? İki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve dünya diyeceğiz. Aslında biz burada Atatürk dönemi iç politikasını anlatacağız. Hiçbir şey yok burada. Zaten kısa bir video olacak. Korkacak bir şey yok yani. Hiç canını sıkma. Ya samimi olarak söylüyorum çünkü gerçekten bir saatlik videoları ben çekerken zorlanıyorum. Bazen bir saatlik videolar görüyorsunuz ya. Canınızın sıkıldığından eminim, keyfinizin kaçtığından eminim ama Allah'tan bir saatlik video sayımız gerçekten çok azdı. Soru videosu da 3-4 tane falan herhalde. Bir saat ya da bir saati geçen video. Bence iyi toparladık. 39 günde TYT Tarih Kampı'nın 36. gününe geldik. Bugün kolay bir konudayız. İç politika. Bunu bitirdikten sonra da zaten bir tane ödev testimiz var. O da 74. test olacak. Zorlanacağınız bir test de açıkçası değil. İsterseniz başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Son 3 günümüz. Şunun duyurusunu da yapayım. Canlarım 1 Ekim'de kritik konular kampını yapacağız. O kampımız 12 gün sürecek. Oldu da hani bu videoya denk geldiğinde atıyorum Mart'ta, Nisan'da denk geldim fark etmez. Hemen o kritik konular kampını oynatma listesinden bulun. 12 gün içerisinde pratik ÖSYM'nin sorduğu soruların konularını anlatıyorum. Dolayısıyla ona da mutlaka katılın. Zaten tüm kampları aynı kitaptan yapıyoruz. Kitabınız varsa zaten mecbur katılacaksınız. Kitabı boşuna almış olmayın. Hemen başlayalım. Şimdi canlarım şöyle düşünün. Bizim iki meclisimiz var aslında. Birinci TBMM, ikinci TBMM. Şöyle düşün. Birinci TBMM deyince 1920-23 yılları arasında görev yapan meclisten bahsediyoruz ve bu savaşçı bir meclisti. Çünkü biz milli mücadele muharebelerimizi yaparken bu meclis faaliyet gösteriyordu, savaşı organize ediyordu ve milletvekillerimiz aslında birer savaşçı ve kahramandı. O yüzden zaten meclisimize Gazi Meclis diyoruz. Meclisimize kurucu meclis diyoruz çünkü o savaş ortamında bir anayasa hazırlamıştı. 1921 Anayasası ya da diğer bir ismiyle Teşkilatı Esasiye Kanunu, değil mi? 21 Anayasası'nın diğer ismi Teşkilatı Esasiye Kanunu imiş. Şimdi ben diyorum ki bu meclisin Gazi Meclisi olduğunu biliyorsun. Kurucu meclisi olduğunu duydun şimdi. Bu ihtilalci bir meclis aynı zamanda. Çünkü egemenliği padişahtan alacak, saltanatı kaldıracak ya 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırılınca artık egemenliğin temel meşru kaynağı halk olarak görülecek. O yüzden mevcut meşru yönetimi yok saydığı için, meşru gücü değiştirdiği için, Osmanlı saltanatını yok sayıp da egemenliği halka döndürdüğü için biz ihtilalci meclis diyoruz. Ama ikinci meclis 1923'te göreve geliyor ve göreve gelir gelmez birinci TBMM'nin Lozan sürecini yürütmesi, anlaşmanın maddelerini belirlemesi, evet hepsi birinci meclis dönemi ama Lozan'ın yürürlüğe girmesi, onaylanması İkinci meclis dönemidir. O zaman bu ikinci meclisin en önemli özelliklerinden bir tanesi şuymuş. Lozan'ı yürürlüğe sokmuş, buna dikkat. Bir de ikinci meclisin bir özelliği de şu: İnkılapçı meclis. Yani Atatürk'ün inkılapları aslında çoğunluğu ikinci TBMM döneminde gerçekleşecek. Buna dikkat edersiniz. Canlarım benim, bunun dışında çok partili hayata geçiş denemeleri, böyle bir cümle gördüğünde aklına ne gelecek? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir tane partisi vardı. O da Cumhuriyet Halk Partisi ya da diğer bir ismiyle Cumhuriyet Halk Fırkası. Bu parti arkadaşlar mevcut ülkemizi, devletimizi kuran parti, kurucu parti. Niye? Çünkü Atatürk'ün kurduğu parti ve temelde birinci kurultayı Sivas Kongresi olarak kabul edilir. Sivas Kongresi'nde milli mücadeleyi verecek olan o cemiyetler vardı ya, yararlı cemiyetler. İşte o yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşti ve milli mücadeleyi verdiler, değil mi? İşte Cumhuriyet Halk Fırkası'nın temeli birinci kurultayı Sivas Kongresi kabul edilir ve temellendirilmesi de bu cemiyete temellendirilir. O yüzden devletin kurucu partisi ifadesini çok duyarsınız. Sebebi budur. Şimdi bu parti kurulduktan sonra arkadaşlar, ki bu parti Cumhuriyet'in ilanından önce kurulmuştur. Bu parti kurulduktan sonra ilk kurulacak olan parti muhalefet partisi olacak ve çok partili hayata geçişimizin ilk denemesi olacak. Hangi parti kurulunca? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Sonra bu parti kapatılacak. Sonra bir parti daha kurulacak, Serbest Cumhuriyet Fırkası. Ve biz yine diyeceğiz ki çok partili hayata geçmenin ikinci denemesi diyeceğiz. Ama o parti de kapatılacak ve çok partili hayata Atatürk döneminde geçemeyeceğiz. Çok partili hayata geçmek iyi bir şey, biliyor musunuz? Ne kadar fazla parti olursa bir, iktidar, ülkeyi yöneten parti denetlenir. İkincisi, hata yapma oranı azalır. Üçüncüsü, halkın temsil kabiliyeti artar. O yüzden hangi devlet millet olursa olsun çok partinin olması demokratik bir gelişmedir. Ulus egemenliğine, yani cumhuriyetçilik anlayışını güçlendiren bir özelliktir. Buna dikkat. Peki biz neden çok partili hayata geçmeyi düşünmüşüz, istemişiz? Demokratik hayatı geliştirmek için halkın yönetimde temsil gücünü arttırmak, mecliste muhalefet gücü oluşturmak, hükümetin denetlenmesini sağlamak için. Hükümet denetimi çok önemlidir. Herhangi bir parti, senin de bugün oy verdiğin bir parti iktidara geldiğinde ya da iktidardaysa denetlenmesi onun hata yapma olasılığını azaltacaktır. O yüzden çok partinin olması, muhalefet partilerinin olması demokratik yönetimlerde şarttır, olmazsa olmazdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan başlayalım.
Atatürk'ün kurmuş olduğu partidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu partisidir. Temeli Sivas Kongresi'ne dayanır ve bu partinin temel düşüncesi ekonomide devletçiliktir. Arkadaşlar yatırımların büyük ölçüde devlet eliyle yapılmasını savunuyor ama Atatürk'ün devletçilik anlayışında yabancı yatırıma yer vardı. Yani ve özel teşebbüse, yani sen bir fabrika açacaksan devlet bunu ortam hazırlardı, bunu isterdi. Ama bizim devletimizin, milletimizin maalesef olumsuz özelliği şuydu. Bizim insanımızda yeterli sermaye yoktu, yeterli tecrübe, iş kuracak birikim yoktu. Bir de özellikle dünya ekonomik krizine denk geldiğimiz için bizde böyle özel teşebbüs gelişmedi, sanayileşme gelişmedi. O yüzden mecburen devlet de ne yaptı? Yatırımları çok büyük oranda kendisi üstlendi ve Cumhuriyet Halk Fırkası da ekonomide devletçilik politikasını benimsedi. Ama ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, sonradan kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası, bunlar liberalizmi benimsedi. Yani serbest piyasa ekonomisini benimsedi. Buna dikkat edersiniz. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası 1923'ten 1950 yılına kadar ülkeyi yönetti ve bu döneme biz tek partili dönem dedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ebedi şefi Mustafa Kemal Atatürk'tür ki partinin kurucusudur. Ama milli şefi İsmet İnönü'dür. Zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün 1938'de vefat etmesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı kim olacak? İsmet İnönü olacak. Hatta Mustafa Kemal'in Cumhurbaşkanlığının yerine de yine İsmet İnönü Cumhurbaşkanı olacak. İkinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'dür. Buna dikkat. Şimdi ilk muhalefet partisi kurulsun. Arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucu öncüsü Kazım Karabekir'dir. Şöyle düşünebilirsiniz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasına karar verenler kimler olmuş? Bak kurucularını böyle kodlayın, tamam mı? Kazım Karabekir, Adnan Adıvar, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele. Tamam mı? Bu isimler şurada yazıyor zaten. Neymiş? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucularıymış. Canlarım, bu parti kuruldu. İlk muhalefet partisi çok partili hayata geçişimizin ilk denemesiydi ve savunduğu görüşler, düşünceler neydi? Milli iradeye saygılı olunduğunu olduklarını vurguluyorlar. Demokrasi ve özgürlükleri destekleyecekler. Tek dereceli seçim sistemini savunacaklar. Ne demek tek dereceli seçim sistemi? Bakın iki seçim sistemi var. Çift derece, tek derece. Bu dönemde yani tek dereceli seçim sistemi daha gelmeden önce çift dereceli seçim sistemi uygulanıyormuş. Ben seçeceğim kişiyi önce bir aracı seçildikten sonra seçeceğim kişi seçiliyormuş. Yani seçimlerde bir aracı söz konusu. Bu çift dereceli seçim sistemi.
Bu 1946'ya kadar uygulanmış ama 1946 yılında tek dereceli seçim sistemine geçilmiş ve tek dereceli seçim sisteminde ben milletvekilini seçeceğim zaman doğrudan bir temsil kabiliyetindeyim ve doğrudan temasta bulunup seçebiliyorum. O yüzden tek dereceli diyorlar. Ben diyorum ki bu tek dereceli seçim sistemini savunanlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'yla Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. İkisinin de savunduğu sistem budur. Bunun dışında neyi savunmuş Terakkiperver? Cumhurbaşkanı olan kişinin milletvekilliği düşsün demiş. Ülke yönetiminde yerinden yönetim ilkesi benimsensin demiş. Yerinden yönetim ilkesi ademi merkeziyetçilik olarak da biliniyor. Bu ilkenin, bu yönetim anlayışının şöyle bir özelliği var. Bölgesel kalkınma hız kazanıyor. Bölgesel anlamda Manisa bölgesi, Ege bölgesi. Yerinden yönetim ilkesi uygulandığı zaman daha çok çabuk kalkınabiliyor ekonomik anlamda. Ama şöyle bir zararı olabilir. O bölgenin özel bir yapıya kavuşması ve merkezden kopması söz konusu olabilir. O yüzden zaten bu uygulanmayacak bir görüştür. Aklınızda olsun. Bakın, Terakkiperverle Serbest Cumhuriyet Fırkası neyi savundu dedim? Liberalizmi. Liberal ekonomi neydi? Serbest piyasa ekonomisini. Demek ki Cumhuriyet Halk Fırkası devletçilik, Terakkiperverle Serbest Cumhuriyet Fırkası liberal ekonomik anlayışı benimsemiş. Şimdi bu parti bütün dini inançlara saygılı olunacağını ifade ediyor. Bir süre sonra canlarım bu partiye Atatürk'e, Cumhuriyete ve laik devlet anlayışına karşıt düşünenler bu partiye karışıyorlar, kalabalıklaşıyorlar ve o dönemde özellikle İngilizlerin de çok işine yarayan bir isyan çıkıyor. Çünkü o dönem dış politikada Musul meselesinin görüşüldüğü dönemde Diyarbakır'da Piran bölgesinde Şeyh Said adında biri çıkacak ve laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne isyan edecek. Hem laikliğe karşı hem de Cumhuriyet rejimine karşı, yani siyasi ve dini bir karakterli isyandır. İşte bu isyanda da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndaki bazı parti mensupları dahil olacak, destekleyecek ve bu isyan bastırılacak. Ama bu isyandan dolayı dikkat et, TCF yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılacak. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok partili hayata geçiş denemesinde ilkinde başarısız olmasında bu isyan etkilidir. Bu isyandan sonra bu parti kapatılmıştır. Bunu asla unutmayacaksınız. Serbest Cumhuriyet Fırkası'na biraz sonra geleceğim. Şimdi arada bir suikast girişimi var. Mustafa Kemal Atatürk'e İzmir'de suikast girişiminde bulunmak için plan yapıyorlar. Hatta o dönemde bu isyanın, daha doğrusu suikastin temel düşüncesi rejimdir. Yani Cumhuriyet rejimini benimsemek istemeyenler, kabul etmek istemeyenler Mustafa Kemal'i ortadan kaldırırsak Cumhuriyet rejimi zaten yerleşmez diye düşünüyorlar.
Bu gerçek ama yani Mustafa Kemal o dönemde oldu da vefat etti. Her şey yarım kalırdı. İnkılaplar gerçekleşmez. Cumhuriyet rejimi ve laik devlet anlayışı kesinlikle oturmazdı. Ve bu süreçte isyancılardan, daha doğrusu suikaste ismi geçenlerden bir tanesi İzmir Valiliğine ihbarda bulunuyor. Toplanıyorlar ve bu suikast gerçekleşmeden İzmir'de alınan tedbirler sonucunda bu ismi geçen kişiler tutuklanıyor. Canlarım, bu olayın ardından İstiklal Mahkemeleri son kez toplanacak ve isyancılar İstiklal Mahkemelerinde yargılanacaklar. Mustafa Kemal Atatürk bu İzmir suikast teşebbüsünün üzerine o ünlü sözünü söyleyecek. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. Bu sözü İzmir suikast teşebbüsüyle ilgili olarak söylediğini asla unutmayın. Geldim Serbest Cumhuriyet Fırkası'na. Canlarım, 1930'da kurulan bir parti, kurucusu Ali Fethi Okyar'dır. Mustafa Kemal'in isteği üzerine kurulmuştur. O dönemde dünya ekonomik krizi yaşanmıştı. 1929'da ABD'de New York borsası batmış, enflasyon oluşmuş, küresel bir kriz başlamıştı. Hatta buna Kara Perşembe denmişti. Tüm dünya bundan etkilenmişti. Türkiye de bundan etkileniyor tabii ki. Ve bu süreçte mevcut iktidarı, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni denetlesin ve muhalefet oluştursun diye Ali Fethi Okyar'a Serbest Cumhuriyet Fırkası kurduruluyor. Hatta Mustafa Kemal de kız kardeşi Makbule Atadan'ı buraya üye yapıyor. Böyle önemli, sevdiği, güvendiği insanlar bu partiye üye oluyor. Ama bir süre sonra tabii ki olmazsa olmaz laik devlet düzenine ve cumhuriyet rejimine karşı olanlar ne yapacaklar? Bu süreçte ayaklanacaklar, toplanacaklar, bu partiye üye olacaklar. Parti bir süre sonra baktı ki Cumhuriyet ve laik devlete karşı bir ortam oluşuyor. Hemen Fethi Okyar partiyi feshetti. Bu sefer de parti kapandığı için ne yaptı? İzmir'de Menemen isyanı çıktı. Menemen isyanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin rejimine ve laik devlet yönetimine karşı çıkmış bir isyandır. Derviş Mehmet öncülüğünde İzmir'de Menemen ilçesinde böyle bir sürü bir kalabalık oluşuyor. Burada da arkadaşlar olayları bastırmak için Mustafa Fehmi Kubilay olaylara böyle dahil oluyor. Yedek subayımız, bir askerimiz beraberindeki arkadaşlarıyla olaylara dahil oluyor. İsyanı bastırmak için uğraşırken Kubilay orada şehit ediliyor. Bunun üzerine zaten olaylar iyice büyüyor. Hatta Divanı Harp kuruluyor. Divanı Harp askeri mahkemeler ve bu olaya karışanlar Divanı Harp'te yargılanıyorlar. Şimdi aslında Şeyh Said isyanı ve Menemen isyanı bize şunu gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhuriyet rejimi ve laik devlet anlayışı henüz yerleşmemiş ki bak bu düşüncelere karşı isyanlar çıkabiliyor. Dediğim gibi Şeyh Said isyanından dolayı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştı. Ama dikkat et, Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatıldığı için de Menemen isyanı çıkmış. Aradaki mantığı anladın değil mi? Bak, bir parti bir isyandan dolayı kapanmış. Yani Şeyh Said isyanı dolayı çıktığı için Terakkiperver kapanmış. Ama diğeri nasıl oluyor? Bir parti kuruluyor, Serbest Cumhuriyet Fırkası. Bu parti feshediliyor. Feshedildikten sonra isyan çıkıyor ve bu isyanda isyancılar Divan Harp'te yargılanıyorlar. İki isyan da Cumhuriyet rejimine ve laik devlet anlayışına karşı isyanlardı. Bunlara dikkat edersiniz. Canlarım benim bu kadar. Bir dahaki videomuzda ne yapacağız? Dış politikadan bahsedeceğiz. Şimdi hemen bu videonun sorusunu çözelim. 74. testi birlikte çözelim. İç politikayı halledelim. Dış politikaya geçeriz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.